Merhabalar. Boğaziçi Kuş Kulübü'ne uzun bir aradan sonra tekrardan hoş geldiniz. Daha doğrusu ben hoş geldim. En son videodan sonra çok uzun zaman oldu ve çok şey değişti. Evet, gördüğünüz gibi üretimhanemiz <laughs> son hali bu. Üretimi bıraktık. Bundan sonra üretim yapmayacağız. Maalesef evin içinde üretim olmuyor arkadaşlar. Hele bir de yaşınız gençse, işiniz varsa, bir kariyer peşindeyseniz bu iş hiç olmuyor. Çünkü bu emekli hobisi. Tamamen resmen ben ona karar verdim. Emekli hobisi bu. Ki ben de <clears throat> bir şef olarak biliyorsunuz ki kimini bazılarınız bilir. Ben profesyonel kariyerimde şefim. Bundan dolayı da çok yoğun çalışma saatlerim var. Ve kesinlikle bakamadım yani. Uğraşamadım. O sürede bana annem yardım etti. Kuşlara baktık. 12, 13 hatta 15 çiftimiz vardı. Burada biliyorsunuz BTS akıllı yemlikler, suluklu kafeslerimiz vardı 2 tane. Bütün takımlarımızı sattık. Takımlar yani alanlar o kadar şanslılar ki yani %100 verim alabilecek takımlar. %100 yavru verecek takımlar biliyorsunuz Sevda Cennet ve muhabbetlerimiz de vardı. Sevda Cennetlerimizi çoğunlukla tanıdık abilerime verdim. Güzel, çok güzel çiftlerdi. Hepsinden yavru alınır. Alıyorlardır da zaten şimdi. Hayırlı olsun onlara. Umarım çok mutlu olurlar. <laughs> O kadar güzel takımlardı yani. Ne diyecektim? Bu arada iki takım sadece kaldı bende. Artık ne Sevda ne Cennet. Sevda ve Cennet bundan sonra yok. Beslemem de üretim de yapmam çünkü inanılmaz derecede ses yapıyorlar. Yani ötmüyorlar. Ciyaklıyorlar bildiğin. Ben de böyle jumbo muhabbetlerle iki takımım var sadece. Jumbo muhabbetlerle devam edeceğim. İşte bir tanesi Lacewing, kırmızı göz dişi olan bir tane burada Texas erkeğimiz var, Gold. Bunları ayırdım. Kür uyguluyorum şu anda. İç dış parazit, kuruma, salmonella, her şeye. Neydi o? İlaç veriyorum şu an bu. İlacın adı neydi? Aa, dilimin ucunda. Her neyse, aklıma gelince söyleyeceğim. İşte bir takımımız bu. Diğer takım, diğer jumbo takımımız da bunlar. Şu anda burayı kullanıyoruz. Bunlar da Lutino ve Lacewing takımımız. Bunlardan bir tane yavru aldım. Yavruyu yukarıya verdim. Babaannem verdi. Onlar bakıyor. Çok güzel, ele kola alışık bir yavru oldu. Maşallah, şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Allah, çok güzeller bunlar. Çok kaliteli kuşlar. Alttaki dişi Lacewing, bu yakışıklı da erkeğimiz. Şunun güzelliğine bir bakın ya. Vallahi. Bu iki takımla böyle hobi olarak oynayacağım yani. Amaç o, üretim falan değil. Buradan bunlardan yavru alırsam işte tek tük yavru alırım. Bunlardan daha önce aldım da bunlardan almadım. Bunları da işte hazırlayacağım. Çünkü bu beyaz çok güzel, çok iri bir jumbo. Biraz şişko, çok yiyor. Yani <clears throat> iki takımla sağlıklı, güzel bir şekilde böyle hobi şeyi, beni zorlamayacak. İşten eve geldiğimde böyle stresimi atabileceğim hoş bir şey oldu böyle. Bu odaya gelince bizim hobi odamız, güzelim odamız, bin bir uğraşla yaptığım, emek verdiğim oda artık gidiyor, bitiyor. Bu gördüğünüz büyük salma kafes de sökülecek. Bu oda tamamen oturma odası haline gelecek. Burada işte sedirimiz var. Burası zaten eskiden oturma odasıydı. Ben kapadım işte, bu şeye denk gelmiştim. Koronaya denk geldik. Burayı hep kuş şeyine çevirdik. Şurada vardı ilk başta. Şu görülen şu yerde bir yine salma kafesim vardı. Onu söktüm. Şimdi bu kafesi sökeceğim. Büyük ihtimal televizyon falan gelir buraya. Onun dışında buraya sedir dediğim gibi. Buralara hep resimler asılacak. Burası şark odası.
BTS kafes. Otomatik büyük satılık kafes aslında. Büyük olanı satmayı düşünüyorum. Ama gerçekten değerini verecek birine satacağım. Çünkü şimdi sıfırının fiyatı 6250-6300 civarı. Ben onu Letgo'ya koymayı düşünüyorum. Letgo'da da eğer bana tabii yok 1000 lira vereyim, 2000 lira vereyim ver tarzı teklifler gelirse asla satmayacağım. Onu da büyük olanı bahçeye kuracağım, arka bahçeye. Yazın orada durur veya söktüm paketlerim durur. İleride belki bir 5-6 sene sonra tekrar yoğun üretime başlarım. Belli olmaz hayat. O zaman kullanırım veya bir türlü şey yapılır yani. Kullanılır. Bunların da yine aynı kürü var. Adını unuttum ilacın, getiremedim ya. Neydi onun adı? Bu arada tüye girdiler herhalde. Bit ilaçlarını yaptım bunların. Dişimiz burada oyun oynuyor. Lacewing. Erkeğimiz burada. Netliyor yok. Ah, netledi. Konuşamıyorum da ya vallahi. Erkek çok güzel. Yavruları da çok güzel. Ama benim favorim bu beyaz güzellik. Ben her zaman hayvanda beyazı seviyorum ya. Çok iri bir kuş. Çok sevimli. Şu tipe bak ya. Nasıl bakıyor? <clears throat> Yemlerimiz artık çok yem almaya gerek yok. <laughs> Bu kadarcık yem yetiyor 4 kuşa. Çok bile. Biraz da burada var. Bayağı yeter bana. Bu kuşları nerede bakacağım? Bu takımlarım benim küçük BTS kafesim vardı. O kafesin yarısını kullanacağım. Onu da odama kurdum şu anlık. Onu da iyicene temizliyorum. Hazır yaza gireceğimiz için bit temizliği yapıyorum. İlaçlıyorum iyicene her tarafına. Ha, bu arada bu verdiğim ilacın adı Kombimix. Biraz pahalı bir üründür. Ama çok etkili. 5 gün kullanıyorum.
Her gün 5 gün boyunca kullanıyorum. Ondan sonra bitiriyorum. Probiyotik veriyorum arkasına. Yararlı bağırsaklardaki yararlı bakterileri de öldürdüğü için probiyotik verip takviye 3 günde probiyotik, bir 3 günde <clears throat> elektrolit kullanacağım. Ondan sonra bu kafesten bu salmaya alacağım. Biraz salmada duracaklar bir hafta. Ondan sonra odama kurduğum kafeste kalacaklar. Ondan sonra da yaza doğru bahçeye alacağım artık. Burası normal bir oturma odası haline gelecek. Ne yapacağız? Ben bu kanaldan ara ara videolar atmak istiyorum. Bu hobiden edindiğim bilgilere, bu hobiye başlamak isteyenlere tavsiyeler, okuduğum yem, hastalıklar için ilaçlar, takviyeler, bu tür şeyler, bilgiler vermek istiyorum. Onun haricinde mezatlara gittim. Kuşlarımın bazılarını mezatlarda sattım. Tekrar hobi, böyle zevk, keyif amaçlı mezatlara gideriz. Orada videolar çekerim. Dost üreticilerimize gideriz. Onlarla sohbetler ederiz. Kuş hakkında, kuşlar hakkında, hayvanlar hakkında bu tür videolar çekerim. Kızıştırıcı mamalar, sağlık yemleri, böyle eğlenceli şeyler çekmeyi düşünüyorum. Bakalım. Belki kuşların yanına tavşan alırım arka bahçeye bir tane. Böyle artık zevkine, hobi amaçlı yapacağız. Yine Instagram'dan aktif olarak elimden geldiğince, işimden fırsat bulduğum kadarıyla yine şey yapacağım. Postlar atacağım. Resimler atacağım. Bilgilendirmeler atacağım. Onun dışında dediğim gibi bu çiftlerden yavrular Seyfi. Ne yapıyorsun oğlum? He? Kuşlar bitti, senin de artık kafan rahat eder. Gerçi alıştı o salak da kuşlara. <laughs> Tam bir salak ya. Şu salağa bir bakın ya. Şu tipe bak. Böyle evin içinde muzurluk peşinde. Erkek nasıl ötüyor? Nasıl ötüyor? Şunun güzelliğine bir bakın. Bu nasıl bir tatlıdır ya? Bu nasıl bir tatlı? Bu nedir?
Maşallah. Nazar değmez İnşallah. <laughs> Tekerleme gibi oldu. Çok güzel bir hayvan ama ya. Gerçekten. Dişimiz de aşağıda yemiyor. Bunlardan yavru aldıkça post olarak atacağım. Çünkü çok güzel yavruları ele alışkın oluyor bunların. Bunlardan yavru almaya çalışacağım. Bu beyaz geni, büyük annenin bu genini devam ettirmek istiyorum. İcabında ilerleyen zamanlarda gelen yavru, aldığım yavrularla takas yapıp kan değiş tokuşluğu yapacağım böyle. Kan katacağım kuşlarıma. Ama bakacağım maksimum, yani maksimum takım sayısı 3. Ve 3'ü de bulmak istemiyorum. Bu 2 bana yeterli. Belki bunlardan aldığım yavruları atıyorum. Mesela bu takımdan 3 yavru aldım. Bu takımdan 2 yavru aldım. Etti 5 yavrum. Bu 5 yavrudan 4 yavruyu alacağım. 4 yavruyu alacağım. Takas için götüreceğim tanıdığım üretici abilere. Oradan bu 4 kuş karşılığında bir tane şov jumbo kuş alacağım yavru olarak. Onunla bunun yavrularıyla eşleyeceğim falan, böyle böyle eş yapıp sonra bu takımlarımı satacağım. O takımdan devam edeceğim. Yine 2 takımı bozmayacağım. Yani 2'den fazla takım şey yapmayacağım. Çünkü gerçekten zorlanıyorum. Başıma bela oluyor. Bakmak zorundayım. Bunlar da canlı, en iyi şekilde bakılması gerekiyor. Hasta olmaması gerekiyor. Onun için bu şekilde devam etmek istiyorum. Yani devam değil aslında. Bitirdim ama yani kendi kafamı dağıtacak, stres attıracak bir hobimi tamamen kestirip atmak istemiyorum. Çünkü bu sefer boşluğa <laughs> düşerim diye şey yapıyorum ben. Çünkü sıkılan bir insanım çabuk. Yani böyle monoton sevmiyorum. Hep bir hayvan. Yani sadece kuş değil benim sevdiğim. Ben hayvanları çok seviyorum. İşte kedim var biliyorsunuz. Diğer kedim vardı, o öldü maalesef. İşte bir tavşan düşünüyorum. Belki hamster alırım bir çift. Yavrularım, şöyle yavrulatırım. Şu şeylerin içinde, şu kutuların içinde. Öyle hobi olsun amaç. Böyle. Böyle değişik şey olduğunda yine videolar çekeceğim. Şimdilik üretimhanemizin, ünlü üretimhanemizin kıvgader. Vay be. <laughs> Hüzünlü bir boşluk var burada, böyle baktıkça değişik hissediyorum. Ama her şeyin bir sonu vardır tabii. Demek ki en iyisi böyleymiş.
Hayırlısı olsun. Ama dediğim gibi bunlardan devam edeceğim. Videoları çekeceğim. Eğlenceli bir şey olacak. Öncelikle kendimi eğlendirmek, kendi stresimi azaltmak, kendimi motive etmek, mutlu etmek. Amacım bu yani. Şimdilik teşekkür ederim. Ekstra olarak BTS kafes hakkında tekrardan bir video çekeceğim. En çok izlenen videom o. İnsanlar onu merak ediyor. Memnun kaldım mı? Gerek var mı? Kullanışlı mı? Bunun için de ekstra bir video çekeceğim. Ama şimdilik tekrar başlamamız adı altında YouTube'a bu videoyla buraya kadar yeterli diye düşünüyorum. Bakalım. Şu salağı bir daha göstereyim. Şunun tipe bak şunun. Şşt. Şişko. Hadi güle güle de. Güle güle de. Tipe bak ya, nasıl bakıyor ya. Çok güzel bir hayvan gerçekten. İnşallah bu genden devam edebilirim. Şimdilik bu kadar. Benden bu kadar. Videolarıma devam etmek istiyorum. Devam edeceğim. Destek olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.